Hadi bakalım boru hattı. Of, hadi bakayım. Boru hattı. Bombamız varmış. Şöyle salladım. Ha, soldasın. Nereden geleceksin? Ha, gördüm. 1-0. Oh. Bu silahlar çok garip bir silah ya. Görüntü güzel. Normalde vuruşu da güzel ama bazen oluyor hiç gitmiyor. Allah, gördüm. Bombayı yanlış attı eleman korkudan. Neredesin sen? Ha, gördüm. Allah. Bir an kolum koptu. Başka yere sıktım. Çeviremedim böyle. Ha, bomba var yine. Oğlum, AK Deagle bomba, bu nasıl üçlü lan? Gördüğün gibi tekle ekipmanları gibi bir şey ki adam yaptı bize, helal olsun. Robot oldum. Bomba var mı? Yok. Sağda mısın sen? Sağda. Ama neresinde? Of. İyiydi. Bunda da mı aynısı var? Aynısı varmış. Oy. Oy. Köşede beklemiyordum bir. Random bakayım derken <clears throat> bir anda böyle gümledik. Genelde hani oyun köşede şey yapardı. Eski güncellemelerde tam çaprazlama nadiren de olsa Allah afiyet olsun bana. Yok konuşma sus dedi bana, bir tane bir çarptı böyle silah. Şey, bombayı. <laughs> Helal olsun. <clears throat> Bomba var mı? Var. Molotof var. Al kafana molotof. Gördüm. Gördüm. Body yedin. Gel buraya. Kutudasın. Bir fake atayım dedim de yemedi. Helal olsun. Hani gelmiş gibi yapayım dedim. Biraz uzaktan ses verdim. <clears throat> Boğazımda bir gıcıklık var ya. Çok gıcık bir insanım ya. Soğuk espri.
Valla rakibime helal olsun. Güzel oynuyor. Ping'i olmasına rağmen bir garip. Ping'den nefret ederim ben bu oyunda. Of. Ama benim de 39-40 falan 37 belki de o ne lan? Belki de ondan olabilir. Normalde 20 küsür mü alıyordum ben aynen. 24 de herhalde benim. Aha gördüm. Yaklaşıyor. Sinsi atak. 1'e 1. Hadi. 2'ye 1. 2'ye 2. Of ne vurdu la. Hayır mermim bitti. Helal olsun. Aha pompalı. Silah ne ver? Glock vermiş, tabanca silah diyor. Pat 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 pat. Gördüm. Gördüm, gel buraya. Ne taraftan çıkacaksın? Oo, ben kaç vurdum? 88. He. O bana birkaç tane fazladan hit tutturmuştu. Şurada sağda bir yerdeyken. Ondan o aldı. Flash mı lan o? Bombaymış. Ben de atayım al. Buradan da bir çaprazlama. Molotov gördüm. Gördüm. Eline koluna sağlık. Vallahi sağlam rakipti ha. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Go.